Mükemmel bir çupra geldi. Selçuk abimi tebrik ediyorum.
Selçuk abimle bugün buradan barbun alırız diye düşünüyorum. Bakalım alırsak paylaşacağız. Bugün Konyaaltı'ndayız. Bayağı sahil dolu. Denizde bayağı bulanık. Bu bulanık suda balık alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü ben bulanık suda çok fazla barbun aldım. Selçuk abi de çok iyi bilir bunu. Evet, bu barbun türleri bayağı artmaya başladı Konyaaltı'nda. Kızıldeniz'den göçenler sanırım. Çünkü orijinal barbuna benzemiyor. Hemen salalım bunu. Bayağı da büyük ha. Hadi bakalım.